Oyundan ziyade kazanmak çok önemli. Son iki hafta mağlup olmuştuk. Özellikle son maç Ümraniye maçı belki sezonun en kötü oyununu oynadık. Yani Ümraniye maçı o anlamda bizi son derece üzdü. Bugün çok çabuk bir şekilde 4 gün sonra ayağa kalkmak önemliydi. Çok çok iyi mücadele ettik. Belki çok iyi oynamadık. Evet, çok basit hatalar yaptık. Belki doğru oyun oynayabilseydik özellikle ikinci yarı yani çok farklı bir pozisyon ortaya çıkabilir. Çünkü arkada rakip takım çok alan bıraktı bize. Özer'in 2'ye 1 bir pozisyonu var. Burak Kapacan bir tane ayağını açtığı var. Son dakikalarda var. Final paslarını atamadığımız çok pozisyon var. Biraz çok geriye yaslandık. Bu anlamda biraz daha öne çıkmamız gerekiyordu ve çok daha fazla ritim ve yön değiştirerek ve aralara defans arkası koşularını çok daha fazla yapabilirdik. Bu anlamda oyun olarak evet biraz gerideydik ama dediğim gibi mücadele çok üst seviyedeydi. Çok iyi mücadele etti takım. Bu anlamda da tüm takımı kutluyorum. Çünkü ihtiyacımız vardı bu galibiyete. Genç bir takımız yani ben hep söylüyorum. Biz sabırsız maalesef her şeyin çok çabuk olmasını istiyoruz. Genel anlamda söylüyorum. Ama oyuncular çok körpe, çok yeni. Mesela biz Ümraniye maçı evet belki oyun olarak istediğimiz oyunu oynayamadık ama en büyük nedenlerinden bir tanesi Ümraniye takımı çok fizikli ve sağcı oyuncular ve kuvvetliler. Yani bu dayanıklılıktan bahsedip genel yapıları oyuncuların çok kuvvetli ve iriler. O gün Ümraniye maçında biz kuvvet olarak onların altında kaldık. Çünkü çok dediğim gibi çok genç oyuncumuz var. Bunlar da yeni yeni kuvvetlenecekler. Yeni yeni her şeyi yeni yeni yapıyorlar. Ümraniye maçının kötü oyunlarının en başında zaten bu kuvvet anlamında biz onlara direnç gösteremedik. Yani onlar çünkü bize çok temaslı ve yakın oynadılar. Bu temasa biz cevap veremedik. Bu süreçte bunlar hep olacak. Ben hep söylüyorum. Dediğim gibi biz devam edeceğiz. Biz çünkü yetenekli bir takımız. Eksiklerimiz yok mu? Var. Hep olacak. Bu eksiklerimizi gidererek ilerlemek istiyoruz. Oyuncuların tekrar mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Almak için oynuyoruz. Rakip hiç önemsemeden ligin zirvesi veya dibinde hiç fark etmez. Hafta sonunda çok önemli bir rakip oynayacağız. Samsunspor ligin favori takımlarından bir tanesi. Tamamen kazanma odaklı oynayacağız. İyi oyuna odaklı oynayacağız. Yani 90 dakika oyunda kalmaya çalışacağız. Yani hafta sonu hedefimiz tekrar kazanma. Çünkü iki maç bu sene üstte maalesef bunu bir yapabilsek zaten belki daha farklı bir senaryo ortaya çıkacak. Özgüven anlamında, birliktelik anlamında. Hafta sonu tek amacımız kazanmak ama çok zor olacak. Bunun farkındayız. İşte geri kalan maçlarımızın hepsine kazanmak için çıkacağız. Puan olarak ben net bir şey söylemek istemiyorum. Oyuncularımız çünkü çok genç ve baskı altına almak da istemiyorum onları. Biz her maç onlara doğru oyun, gelişim, yani kazanma alışkanlığı bunları onlara odaklıyoruz ve onlarla alakalı çalışıyoruz. İnşallah hafta sonu bu galibiyet serimiz devam eder.